Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Okey.
Bugün söylediğimiz saatte arkadaşlar bayağı online olmuşlar. Şu an Arya kimseyi davet edemiyor. Önce beni davet et Arya. Ee, herkes oynamak istiyor. Ee, Arya şu an <laughs> şey yapamıyor, açamıyor. Ben açayım mı? Dur.
Herkes davet ediyor.
Bir dakika.
Alt, alt alandan herkes. <laughs>
<laughs> Şu an e, ortalık karıştı arkadaşlar. İnanılmaz derecede karıştı. Herkes davet gönderiyor. Bu böyle olmayacak. Bir şeyle bir çözüm bulmamız lazım bizim buna. Değil mi Arya? Dur Arya. Neredesin Arya? Ver bakayım, ben düzelteyim. Sen şunu tut bakayım sen. Hı. Orası.
Bu sen.
Şimdi arkadaşlar bir dakika. Önce bir dostluk moduna bir girelim.
Bu sefer sana herkes davet ediyor. Bu sefer de sana herkes davet.
<laughs> Önce bir dostluk modu. Heh, dostluk moduna girdik. Bir dakika. Buradan neredesin? Arya nerede?
<laughs>
<laughs> Neredesin? <laughs> Yoksa biz beraber oynayamayacağız. <laughs> Heh, tamam. Oraya gel. Şuradan çık. Heh.
Şimdi tekrar mı?
Bekle, tekrar şimdi sana oradan davet göndereceğim. Tamam arkadaşlar, hepinizle oynayacağız. Tamam. Heh. Seni davet et. Yok.
Birisi beni çoktan davet etmiş burada.
Bir dakika. <laughs> Karıştı. <laughs> Arya ile oyun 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 oyunda oynayamayacağız.
<laughs> Evet geldi.
Geldi mi?
Leon daveti geldi.
Arkadaşlar şu an yapamıyoruz.
Dur.
Şunu şuradan bir durduralım. Hı. Şimdi evet. Sen geldin mi?
Gelmedim.
Bekle. Şimdi, şimdi birini davet ettim ben. Dur. Sen neredesin? Heh, seni de davet ettim. Onu reddet.
Tekrar beni davet edeceğim. Bu çekim bitmez ya. Herkes bizi davet et.
Heh, kabul et. Tamam. Ah, buradan sen şimdi Arya seçecek arkadaşlar. Ben seçmeyeceğim. Arya şu an oradan arkadaşlardan şey alacak. E, davet şey yapacak. Yapacak. Davet et oradan arkadaşları Arya. Yani e, çok fazla davet geliyor arkadaşlar. Keşke hepinize yardımcı olabilsek. Herkese kabul et diyorum ama Şimdi kaç kişi olduk biz ya?
Herkes dolu.
Herkes oldu mu şimdi?
Evet. Ben Leon'la oynayacağım. Orada yeni aksesuar. Yeni aksesuarla oynayacağım ben orada.
Şimdi oynayalım bakalım arkadaşlar. Yani hepinize gerçekten gerçekten yani inanmanız lazım, bilmeniz lazım. Herkese yardımcı olmak istiyorum. Ama şimdi e, o kadar çok davet geliyor ki kimi nasıl şey yapacağız ben de bilmiyorum. Nasıl davet edeceğiz, nasıl edeceğiz ben de bilmiyorum. Arya hadi başlat, hazır ver.
Hazır verdim.
Tamam, herkes hazır verecek herhalde. Bakayım herkes oynuyor mu şu an? Evet, şu an herkes oynuyor. Şu an tek kişilik tek kişilik hesaplaşma, çok fazla kişiyi almak için tek kişi, yani sekiz kişiyle oynuyoruz şu an.
Hesaplaşmaya. Hesaplaşma oynuyorum.
Tek kişilik hesaplaşma oynuyoruz.
İki kişilik hesaplaşma.
İki kişilik mi yaptın?
Tam tek kişilik olsun hadi.
Hadi yap, hadi. Seç. Herkes tek olsun. Ee, herkes hazır versin arkadaşlar. Keşke herkes hazır verse. Hazır, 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 hazır. Hadi. Bakalım başlayacak mı? Oynayabilecek miyiz bilmiyorum.
Rozan ben yeni aksesuarla oynayacağım. Sende
iki, bir, bir kişi, bir, iki kişi kaldı.
şey var mı?
Bir kişi kaldı.
Baba sende şey var mı?
Bir kişi kaldı. Hadi.
Sende nari var mı?
O da hazır ve başlıyoruz. Efendim?
Sende nari var mı?
Bilmiyorum ben kimle oynayayım, ben seçmedim bile. Şimdi beni, beni hep yenecekler Arya.
Albelius. Albelius'la oynuyorsun.
Ben Albay Ruf'la mı oynuyorum? Peki, hadi bakalım.
O Free Fire. Alev alev alev.
Arkadaşlar gönül istiyor ki hepinizi davet edebilmek. Gerçekten hepinizi davet edebilmek istiyor gönül. Ama
Baba bak ben seni bulmak istiyorum şu an. Yeni aksesuar.
ama yani o kadar çok davet geldi ki.
Aa Spike'ı gördüm. Koltuğu gördüm. Koltuğu gördüm. Sen neredesin? Biz Colt'la arkadaş olduk.
Herkes arkadaş mı oluyor burada?
<laughs>
<laughs> O kadar hızlı bir giriş yaptık ki arkadaşlar anlatamam size.
Shelly'yle de arkadaş oldum ben.
<laughs>
Bam sen neredesin? Sen neredesin?
Ben buradayım, köşedeyim. Kimse birbirini öldürmüyor. <laughs> Kimse birbirine sıkmıyor.
Evet.
Bu arada biz hiç sesimi kulaklığımızı da takmayı unuttuk. O kadar hızlı bir giriş yaptık ki oyuna.
Sen neredesin baba? Sen burada mısın?
Sen neredesin?
Ben çalıya girdim. Ay beni bul öldürdü. Kazandım ben.
Bekle o zaman.
O bulu sen öldür.
Tamam.
Ben Leon'la oynayacağım. Leon'la böyle durma. Yani sizi bekliyorum.
Bekle bizi.
Ben seni izleyeyim.
Hı. Gel izle.
<laughs> Birbirleri arasında dönüyorlar ancak. <laughs> Ama ben oynuyorum. Ben dönünce öyle şey yapmam değil mi Arya? Kim kaldı? beş kişi kaldı. Nerede bunlar ya?
Senin hala beş yükün var.
Arya? Nerede? beş kişi kaldı. Kalan savaşçı beş diyor.
Kuru. Üç kişi kaldı. Tamam. Çubuğu öldüreceğim.
Hı hı.
Hadi kazanırsın. Aferin sana baba.
<laughs> Aferin sana. Evet arkadaşlar, şu an e, karakter değiştirip bir maç daha yapalım.
Ben Leon'la oynayacağım.
Yanlış yerlere giriyorum. Kafam karışıyor. Çok iyi oynamayı bilmiyorum arkadaşlar ben.
Bu sefer nerede oynayalım? Bu sefer iki olalım.
Ha.
İki. İki rakipte oynayalım. Olur mu?
Hı?
Bu sefer biz çift yaptık.
Çi- çift yap hadi. Tamam hadi çift mi yaptın? O zaman otomatikman şey versin.
Ben Alballus'la oynayacağım.
Arkadaşlar giremeyen herkesten özür diliyorum. Gerçekten hani şeye giremeyen herkesten özür diliyorum. Ee, bunu sürekli yapacağız. Onun için üzülmeyin. Ben bu arkadaşları e, şu an zaten ekranda kayıtta olduğu için göreceğim için e, bu arkadaşları tekrar oyuna almam.
Biz hazırız.
Sizi de sırayla alırım. Keşke dediğim gibi hepinizle oynayabilsek.
Biz hazırız.
Birisi çıktı. Birisi çıktı. Onu şey yapabilir misin? Atabilir misin bak?
Tabii.
Bir bak orada davet et yazan bir yer var. Oradan birini davet et.
Ettim.
Şu çevrim dışı diyor. Ver bakalım bir. Arıyorşum. Sen tut bakalım bunu bir. Dur. Tut bakalım. Şimdi şu çevrim dışı diyor. At diyor. Oraya bir tane arkadaş yapacağım. Arkadaşlar bunları hani şey yapacağım daha sonra. Niye kimse hazır değil? Şuradan birini alalım.
<laughs>
Tamam, birini aldık. Herkes hazır. Tamam, al bakalım.
Sen Alballus'u seçmişsin.
Yine mi Albay Lux'u seçmişim? Ah, tut.
Evet.
Tut bakalım. Hadi bakayım. Bir kere daha oynayalım. Bu sefer takımla beraber oynayalım.
Alballusu.
İki kişilik oynayalım.
Rapi rapi.
Bu arkadaşlar ben size nasıl ulaşacağım?
Bu takım hazır değil.
Ee, ya mail atsanız bana keşke. Ee, herkesin de mail adresi yok. Instagram'dan ekleyin. Bilmiyorum, bu arkadaşlara ben tek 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 ben sizi şeye alırım arkadaşlar. Sizi online gördüğüm andan itibaren takıma alırım. Oradan yazarım, kodlarınızı veririm. En güzeli böyle olur. Herkes hazır mı? Bir kişi kaldı galiba. İki kişi mi kaldı?
Evet.
Ben bunların çünkü kimler olduğunu tespit etmem lazım videoda en başta, e, kayıttan sonra. Hazır verdin mi sen?
Hmm.
Ondan sonra arkadaşlar hepinize merak etmeyin. Bu hafta içerisinde hepinizin kodunu tek tek gönderirim ben. Hiç merak etmeyin siz. Hadi herkes hazır versin. Bir kişi kaldı. Oho hadi.
O kim? Benimki mi?
Şuradan yazayım hazır verin diye.
Herkes hazır versin. Biz şu an çekim yapıyoruz. Öyle de.
Tamam.
Öyle mi dedim?
Şurada bir tane çevrim dışı oldu.
Ben Alballus'la mı sen oynayacaksın?
Bir kişi çevrim dışı oldu arıyor.
Sen Alballus'la mı oynayacaksın?
Hı.
Sen Alballus'la mı oynayacaksın?
Hadi hadi hadi. Evet ben onunla oynayacağım. Bayağı da kalabalık olunca bir kere çok şükür başladık.
Mutlu oldular senin dediğine.
Evet.
Çekim yaptığımızda son bir de son mu kaldı oyunumuza dedim.
Aynen bu oyunumuzu oynayalım. Videomuzu durduralım. Ondan sonra biz e, arkadaşlarla tek tek yazışırız.
Ben siz orada mısınız? Colt. Colt ve Bo var.
Yok ben şeyle e, takım arkadaşıyım.
<laughs>
Search'la.
Söyleme.
Evet.
Aha. Benim takım.
Sen neredesin?
Benim takım, ben öldüm. Benim takım Ember.
Sen öldün mü?
Aa, benim takım seni öldürdü.
Ben de öldüm.
Benim takım seni öldürdü.
<laughs> Sen şey misin? Leon musun?
Evet.
Öldün.
Ya benim takım arkadaşım uzaktan uzaktan dikkatli çalışıyor.
Aa ben de öldüm.
Seni bu öldürüyor.
Benim takım arkadaşı neyse ki iyiymiş.
Ben doğdum. Ben seni
Aa benim benim takım gitti. <laughs> Biz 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 öldük.
Sen bizi izle o zaman. Bip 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 bip.
İzleyelim bakayım. Seni izliyorum Arya. Hesaplaşmaya kaldın. Vay sen vay vay vay. Leon'la. Senin Leon nereye gidiyor ya?
<laughs> Benim Leon mu?
<laughs>
İki tane Leon mu var orada?
Neredesin? Hangisi sensin? Seninki de hep şeye gidiyor. Orada bir tane labut gibi bir şey var. Onun üstüne gidip duruyor. Aha sen öldün Arya. Sizin takım da kaybetti. Projeyim kazandı.
Hadi bir maç daha yapalım, olur mu?
Bir maç daha mı yapalım? Çok mu istiyorsun?
Evet. Yaz hadi. Bir maç daha yapıyoruz. Ondan sonra çekimizi bitiriyoruz.
Tamam.
Öyle yaz.
Tamam. Şunu yükselttim bu arada.
İtalya oyunu. Bir maç daha yapalım.
Hadi bir maç daha. Hadi. Ondan sonra bitirelim. Sonra arkadaşlarımızla görüşelim. Hepsinin play kodlarını verelim. İki kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Ve başlıyoruz. Evet. Bakalım kimin takımı kazanacak?
İki tane Leon mu çıkıyor?
Evet.
Orada iki tane Leon mu çıkıyor?
Hı hı.
Ben yine Leon'la oynuyorum.
Biraz geciktik diye kulaklıklarımızı takmayı bile unuttuk arkadaşlar. Yani o derece.
Evet. Şu an ben kulak.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bizde dört yük var. Bizde dört yük var. Senin tamam arkadaşın hangisi?
Bo.
Bu mu? <laughs> Senin tamam arkadaşın bu.
Bir tane takımı götürdük biz herhalde. Aynen.
Ben sizi buldum. Gördüm sizi.
Hı hı. <laughs>
Siz neredesiniz?
Ben seni gördüm. <laughs> Öleceksin öleceksin, sen kendi önüne bak. Arya öldü. <laughs>
Sen neredesin?
Gitti mi senin takım?
Evet.
Benim takım yeniyor. Şu ayıcığımı atayım bakalım.
Ben ben oynayabilir miyim?
<laughs> Sen mi oynamak istiyorsun? Al bakalım hadi. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerçekten hepinize, hepinize yardımcı olmak istiyorum. Ama elimden bu kadar geliyor. Ee, siz kanalıma abone olmaya devam edin. Biz daha sizle her şeyi yaparız. Siz hiç merak etmeyin. V S'ler atarız beraber. Yani hep aynı kişiler denk gelecek değil. Ee, ara sıra hiç haber vermeden video çekerim. Alırım sizi, davet ederim. Bir bakarım derim ki hani e, takımı alırım, size hediyenizi gönderirim. Siz hiç merak etmeyin arkadaşlar. Önemli olan kanala abone olarak kalmaya devam etmeniz. O zaman her şeyden haberiniz olur arkadaşlar. Değil mi Arya? Ne yaptın Arya? Ben de seni şuradan izleseydim.
Birinci aldık.
Takımınız birinci oldu. Arya'nın takımı birinci oldu. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum ben. Oradan sizinle iletişime geçiyorum.
Yazalım çabuk biz.
Ee, sonra play kodlarınızın hepinizin vereceğim. Merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun.